Arkadaşlar şimdi annemden gizli bir şeyler yapacağız. Ben çok korkuyorum. İnşallah annem bizi bulmaz. Siz de biliyor musunuz benim ne yapacağımı? Annem bizi görünce çok kızacak bana. Ama olsun, ben yapmak istiyorum. Siz de gelin, annem görün, gelince kızmaz. Hadi gelin birlikte yapalım. Oh, Benim bu tabureme ihtiyacım var. Yoksa boyum hiç yetişmez. Hadi gidelim annemin odasına. Hadi gidelim. Evet. Şimdi, şimdi hangisinden başlasak acaba? Şimdi çekmecesine bakacağım. Bir sürü şeyler varmış. Annemin bütün makyaj malzemesi var. Ama annem bizi duymasın diye önce kapıyı kapatmalıyım.
Yay!
Evet. Şimdi kapıyı kapatayım. Çıkayım. Acaba hangisinden başlasak? Aa, bu ne? Çok güzel. Bununla makyaj mı yapıyoruz? Bunu alacağım, buraya koyayım. Acaba şimdi hangisi varmış? <gasps> Bu ne? Çok güzel. Bunu da koyayım. Başka ne varmış annemin? Aa, burada göz şeyleri var. Bunu alayım. Aa, çok güzel. Hem de şimdi açayım bakalım. Ne? Aa, bir tane daha alayım bari. Aldım. Bir tane daha fırça alayım. Aldım. Bir tane de bundan alıyorum. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi merak ediyorum. İnşallah annem beni bulmaz. Oh, Aa, acaba bu neymiş? Bunu almak istiyorum. Acaba güzel başka ne alabiliriz? Arkadaşlar ben bundan da istiyorum. Çok güzel. Annem bizi yakalarsa çok kötü olacak.
Oh
Ben bunu da alacağım. Çok güzel bu da. Hadi şimdi makyajımıza başlayalım arkadaşlar. Önce bundan başlayalım arkadaşlar. Evet. Aa, çok güzel. Diğer gözüme de yapıyorum. Arkadaşlar çok güzelmiş bunlar. Evet, şimdi kapatalım. Fırçamla dağıtıyorum şimdi. Oo. Ay, çok mu güzel oluyorum. Ee, bunu da yapayım. Annem inşallah bizi yakalamaz.
Oh no!
Şimdi bundan başlamak istiyorum. Evet. Şimdi açalım. Ay. Annemin yaptığı gibi yapacağım. Şimdi yapalım. Aa, gözüme de yapıyorum.
Evet. Ya babam beni böyle görürse? Ay inşallah görmez. Şimdi allık sürüyoruz. Şimdi açalım bunu. Hepsini yiyorum. Ay bu da çok güzelmiş şimdi size. Evet. Diğer yanağımı da yapayım. Arkadaşlar makyaj videomu beğendiniz mi? Evet. Şimdi de süreceğim. Evet. Ay rengi çok güzel. Evet. Ay çok güzel oldum. Şimdi kırmızı allık süreceğim. Evet. Ay bunun da rengi çok güzel kırmızı. Evet. Güzel olacağım. Diğer yanağımı da yapayım. Oo, çok güzel oldum.
Berra neredesin? Ay Berra'yı ne zamandır göremiyorum arkadaşlar. Kesin gene bir işler karıştırıyor. Allah Allah, bu kız nereye kayboldu ya? Berra neredesin ya? Ay bu kız benden habersiz dışarı mı çıktı acaba arkadaşlar? Ben Berra'yı bulamıyorum ya da saklanıyor mu? Ne yapıyor ya? Yo gayet de buralarda değil. Allah Allah, ben nasıl bulacağım şimdi bu kızı? Ay sesi de çıkmıyor. Berra neredesin kızım? Allah Allah, nerede bu kız ya?
Ay annemin sesi geliyor. Acaba beni bulacak mı? Ne yapacağım ben şimdi?
Arkadaşlar ben bir üstümü başımı değiştireyim de gideyim bakayım acaba Berra tek başına dışarıya mı çıktı? Aa! Berra sen ne yapıyorsun burada?
Makyaj yapıyorum.
Ya sen nasıl makyaj yapıyorsun? Arkadaşlar bu kız nasıl makyaj yapıyor ya?
Ya yaparım.
Ya sen benden habersiz benim eşyalarımı... Hii, İnanmıyorum, şu kaşına gözüne bak.
<laughs>
Sen bunları kimden öğrendin ya?
Senden öğrendim anne.
Ya Allah'ım hepsini de kullanmış ya şu gözlerini. Baban seni böyle görse ne yapar acaba bizi? Ben sen dışarıya gittin zannettim biliyor musun? Ne kadar korktum.
Babam da beni parka götürüyor, kızartmayı sever.
Böyle kızlar seni sevmez, böyle seninle dalga geçerler anca. Ne kadar komik olmuş ya. Arkadaşlar sizce Berra böyle güzel mi olmuş?
Gidelim bence.
Güzel misin? Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar Berra'nın babası Berra'yı böyle görse çok kızar ve çok sinirlenir.
Aynen.
İnanmıyorum sana Berra, baban kesin bize çok sinirlenecek.
Hepsini yapacağım.
Hepsini, hepsini yapamazsın tabii ki. Ya baban kızarsa bize, vallahi bizi bu evden atacak, ben sana söyleyeyim.
Sen söylemezsen ben, babam öğrenmez anne.
Ama ben seni babana söyleyeceğim çünkü sen benim eşyalarımı izinsiz kullanıyorsun. Arkadaşlar bu çok büyük. Allah'ım ya Rabbim hala gözüne sürüyor ya. Bak çok sinirleniyorum. Çok kızgın bir anne oldum şu anda, seni cezalandıracağım. Ben de ne kadar korktum arkadaşlar. Berra dışarı gitti zannettim tek başına. Başına bir iş gelecek diye Berra'nın, Allah'ım ya Rabbim ya. Kız bıraksana şunları. Vallahi çok sinirleniyorum Berra. Çok kızgın oluyorum. Ben senin için ne kadar endişelendim biliyor musun?
Hı?
Çok endişelendim senin için.
Sen çok... Allah'ım ne biçim bir kız oldun ya.
Ama ben makyaj yapmak istiyordum.
Ama çocuklar bu yaşta makyaj yapmazlar ki. Senin daha büyümen lazım bunun için.
Ben yemek yedim.
Ama daha çok büyümen lazım.
Büyüdüm zaten bak.
Hayır sen büyümedin.
Bak.
Kaşını gözünü suratının haline bak arkadaşlar. Berra çok komik olmuş ya. Allah'ım ya Rabbim ben bu kızla ne yapacağım?
Ben sen yokken ben bunları öğrendim.
Peki ben sana o kadar seslendim. Sen benim sesimi duymadın mı?
Duymadım.
Emin misin?
Kapı kapalıydı. Duymamazlıktan geldim.
Hii, ne kadar ayıp. İnsan annesine öyle bir şey yapar mı?
Yapar.
Çabuk gidiyorsun, elini yüzünü yıkıyorsun, cezalısın Berra. Bir daha benim odama girmek sana yasak. Tamam mı?
Ay geleceğim.
Hayır, benim odama girmek bundan sonra sana yasak, tamam mı?
Ay.
Akşam da seni babana söylüyorum. Bundan sonra sana oyuncak da almıyoruz. Sana iki ay boyunca oyuncak almak da yasak, tamam mı?
Kapatacağım bunu.
Hayır, artık cezalısın, tamam mı? Benim eşyalarımı bırakır mısın? Benim eşyalarıma dokunma. Ben hepsini toplarım. Sen cezalısın.
Cezalı olduğum için bunları
Evet, iki ay boyunca oyuncak almak yok.
ben ben cezalı olduğum için bunları toplayacağım, yerine koyacağım.
Tamam hadi topla, yerine koy. Doğru söylüyorsun, haklısın.
Evet.
Cezalı olduğun için onları tek tek yerine koyacaksın.
Tamam.
Hadi bakalım. Nereden aldın sen bunları bakayım? Çekmeceden aldın değil mi? Aç bakayım çekmeceyi. Koy hepsini yerine. Koy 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 koy. Hadi.
Tamam.
Allah Allah. Bu ne biçim bir kız ya. Ne yaramaz olmuş. Allah'ım ya Rabbim ben bu kadar yaramaz bir çocuk görmedim ya. Koy şunu da şuraya koy. Babana söyleyeceğim, seni bir güzel cezalandırsın.
Ya.
Yaramaz Berra. O tarafa koyuyorsun. Farların olduğu yere koyuyorsun. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar siz sakın Berra'nın yaptığını yapmayın, tamam mı?
Ben annemden gizli yaramazlık yaptığım için annem bana ceza verdi. Sakın siz yapmayın. Ben de bir daha makyaj yapmayacağım. Yeah! Kanalıma abone olun. İnşallah annem benim cezamı kaldırır.
Tamam arkadaşlar, Berra'nın kanalına abone olursanız Berra'nın cezasını kaldıracağım. Tamam mı?
Tamam.
Bir de Berra bir daha makyaj yapmasın diyenler bu videoyu beğensinler, tamam mı?
Tamam.
Yorumlara da yazın Berra'nın ne kadar yanlış bir şey yaptığını. Berra bir daha böyle bir şey yapmasın arkadaşlar.
Evet.
Söz veriyor musun yapmayacağına?
Hayır.
Neden? Söz vereceksin anne, ben bir daha yapmayacağım diyeceksin ya.
Tamam, söz veriyorum anne.
Bir daha yapmayacak mısın?
Hayır, bir daha yapmayacağım.
Tamam o zaman arkadaşlara kocaman öpücük at. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Annenizden gizli yaramazlık yapmayın.